Finansal Konular kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Bomba gibi bir projeyle karşınızdayım. Tozex projesini inceleyeceğiz. E, Crypto Assets platformu, ihracat, finansman, finansman ve e, ticaret imkanı sunmakta. Arkadaşlar, Tozex nedir? Tozex, e, token bazlı bir kitle fonlama kampanyası, I C O, S T O ve B R O gibi güdümlü bir kripto varlık piyasası başlatmaya olanak tanıyan bir token basım modeli, Tokenpad'i birleştiren bir finansman platformudur. E, simgesi T O Z olarak kısaltılmış. Gördüğünüz gibi e, trading, financing, I C O, E, I C O imkanı sunmakta. Keza e, akıllı sözleşme, smart contract interface arayüz ve şeffaflık imkanı da sağlamakta. Bakalım. Platform açık kaynaklı bir kitaplık tarafından sağlanan belirteçlerin hizmet ihracatını yönetmek için güvenilir bir üçüncü taraf olarak akıllı sözleşmenin gücünü kullanır. Teklifleri yöneten merkezi olmayan bir değişim emir defteri ve talepler şeffaflıktan ve piyasa manipülasyonundan kaçınan herhangi bir tarafından kamuya açık olarak denetlenebilir. Keza arayüze bakalım. Kullanıcı arayüzü güvenlik ihmal edilmeden kullanıcı deneyimini iyileştirmek için kullanıcı dostu olacak şekilde tasarlanmıştır. Alım, satım ve ihraç, ihraç jetonunuzun işlev, işlevleri kullanıcılarımızın mevcut kripto varlık ekosistemi ile etkileşimini kolaylaştırmak için geliştirilmiştir. Şeffaflık noktasında ise e, blok zincirinin e, temel özelliklerinden biri paydaşlar, e, düzenleyiciler, şirketler, yatırımcılar, tüccarlar arasında şeffaflık sağlamaktır. E, Tozex ile ilgili bir e, video bulunmakta. YouTube'dan bunu izleyebilirsiniz. Agnostik blok zinciri çözümü imkanıyla e, platformu kullanıcılarımızın kullanım durumuna bağlı olarak seçtikleri en uygun blockchain ağını seçmeleri için blok zinciri agnostik bir çözümdür diyor. Kullanıcılar e, kripto varlık bağış toplama kampanyaları başlatabilir. Gelecek vaat eden projelerimizi farkındalığını topluluğuna sunarak genişletebilir. Ve traders e, kripto varlıklarınızı güvende tutmak için çoklu imzalı para yatırma cüzdanı imkanı da sağlamakta. İnsanlara ödül teklifi proje, proje geliştirmemize katkıda bulunmanın yenilikçi bir yolu demiş. Ve bundan sonra da e, sık sorulan sorular ile burada bilgilere ulaşabilirsiniz. Token satışı ne zaman olabileceği, Tokenpad modelinin ne olduğu, token pazarı e, modülü nedir, neden E T O seçtiniz gibi Tozex ekosistemi ile ilgili bilgiler de burada keza bulunmakta. Ee, ödül teklifi var. Partnerler var.
Ve sosyal medya platformlarına da buradan ulaşabilirsiniz. Özellikle Telegram'a katılmanızı ve Telegram'dan e, sormak istediklerinizi adminlere danışarak bilgi almanızı tavsiye ederim. E, burada anlattıklarım tamamen kendi düşüncelerim olup herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Yatırım yapacak olan arkadaşların e, kendi araştırmalarını yapmaları tavsiye edilir. Telegram, Twitter, LinkedIn, Facebook, e, Reddit gibi platformlardan adminlere ulaşarak da e, yatırım ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum.